Sevgili seyirciler, hazırız efendim. Nagihan Hanım bugün bizlere muhteşem yemekler yapacak, güzel sofra kuracak. Çünkü amacımız yetmiş beş bin liranın sahibi olmak.
Evet Kadir Bey.
Yarışmacılar birbirine rezalet puanlar vermiş Kadir Bey. Ben olsam iki kişiyi diskalifiye ederim yani.
Anlaşılan birler ikiler havada uçuşmuş gibi geliyor.
Aynen öyle.
Hazırsın. Üç, iki, bir.
Hazırım.
Hadi bakalım göster marifetini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Listeye baktın mı Kadir?
Maşallah. Hiç okumuyor.
Ben size bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Benim düdüklü tenceremle bu farklı. Ee, siz bunu bana kullanırken tamam, anlaşıldı.
Tamam. Yardımcı oluruz. Hiç problem değil. Düdüklü servisine döndüm zaten. Hemen bir şey atacak mısın? Açayım mı ağzını?
Efendim?
İçine bir şey atacak mısın hemen? Açayım mı ağzını?
Ata, açalım. E, nohutlarımı haşlamak istiyorum burada.
Getir, getir, getir. Nohut haşlayacaksın.
Evet, çünkü burada biraz kısa sürüyor.
Nagihan Hanım işe tutmaç çorbası için nohut haşlamakla başlıyor.
Tutmaç çorbası için bunu çok haşlamamamız gerekiyor. Çünkü çorbanın içinde de çabuk eriyebilir. O yüzden bunu da kenara koyuyorum.
Tamam. Koy kenara o zaman.
Şimdi tatlımın şerbetini yapacağım. Çünkü soğuk dök dökmem gerekiyor. Onu halledeceğim.
Şekerpare şerbetini yapıyoruz.
Evet.
Şekerpare çok sevdiğim bir tatlı değil ama e, lezzetli olursa yerim. Şerbetini çekip çekmediğine bakarım.
Karım marım. Büşra'cığım hızlı hızlı hadi gözünü. Kız çeşmeden doldursana, niye arıtmanın başını bekliyorsun?
Olsun ya, ben iyi yapayım da.
Ah, yarışmacı arkadaşlar hemen anlayacaklar onu arıtma olup olmadığını.
Şimdi şöyle. <laughs> dört su bardağı toz şeker. Şekerim nerede şimdi?
Tezgahta orada efendim.
Şöyle aldım hemen.
Şekerparenin şerbeti için malzemelerimiz dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı su, birkaç damla limon suyu.
Şekerparenin de şerbetini güzel tutturması lazım. Üzerini güzel kızdırması, kızartması lazım. Aynı zamanda yumurta kokusunun olmaması lazım.
Senin ana yemeğin fayitaydı değil mi?
Evet Kadir Bey, sever misiniz?
Fayita. Severim. Ben et olan her şeyi seviyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bir püf noktası vereceğim.
Verin efendim püf noktasını.
Bu dana bonfileyi pişireceksek hemen e, yıkadıktan sonra pişirmemiz gerekiyor. Çünkü e, yıkayınca bekletmememiz gerekiyor. Bakteri oluşuyor.
Ah, beyefendinin en çok konuştuğu şey, sever.
Bunu da belirteyim. O yüzden e, yıka, yıka, yıkadıysanız, konuşamadım pardon. Yıkadıysanız hemen pişirmeniz gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım.
Biz şu an eti yıkayacak mıyız?
Yıkayacağım ben Kadir Bey. Marine edeceğim. Sonra pişireceğim ya zaten. O yüzden.
Ha tamam. Ha, o kadar çabuk olmasına gerek yok yani. Ben dedim ki muslukta yıkayıp hemen tavaya mı atmamız gerekiyor?
Hayır, tabii ki öyle bir şey şart değil. Bunu bir söyleyeyim dedim.
Sevgili seyirciler, yani bir, bir saat falan bekleyebilir, problem yok.
Fajita daha önce yemedim, araştırdım. Eti falan sert olmadığı sürece lezzetini beğenirsem puanımı ona göre vereceğim.
Ben bunları şöyle şöyle kopara kopara haşlayacağım artık yani. Burada bir püf noktası da veremeyeceğim. Her şeyi de benden beklemeyin.
Yani alt tarafı lahana, ne yapalım şöyle şöyle.
Şimdi bir dakika, kettle'ım burada.
Ama o zaman şurayı da bir almak lazım ki.
Kettle'ıma bir su koyayım.
Baksana deste deste. Karanfil deste gider. Ha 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 na nay. Kokusu dosta gider. Şu güzel çıktı ha bak. Deste deste.
Bakabilir miyim bir dakika?
Al bak.
Haşlanınca inşallah güzel olur. Neyse artık kalınsa da saracağız. Bunu sarmak asıl maharettir. O yüzden saracağım.
Hmm, biraz.
Her türlü saracağım. Yapacak bir şey yok.
Lahana sarmasını genelde kalın sarıyorlar. İnce sararsa içi de lezzetli olursa olabilir tabii ki.
Nagihan Hanım şerbetine limon sıkarken Kadir de lahana sarması için hazırlık yapıyor.
Siz soğan doğramayı hiç sevmiyorsunuz ama e, isterseniz
Yani sezona öyle başlamıştım ama.
isterseniz verebilirim Kadir Bey.
Ama ben bir tane de olsa senden soğan doğramak görmek istiyorum.
Ben doğrarım Kadir Bey.
Güçlü rakip görmüyorum Nagihan'ı. Ben bu menüyle birinci olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi normalde e, dolmanın içine bir tane Katılıyor ama şey, ben halamdan şunu gördüm. Halacığım seni buradan da öpüyorum. Emine halam, belirteyim. O dolma için çok güzel hazırlıyor ve bol bol soğan katıyor ve maydanoz da katıyor. O yüzden ondan öğrendiğim şekilde yapacağım bunu.
Güzel. Niye annenden değil de halandan?
Ya annem de çok güzel yapar, çok lezzetli yapar ama halamın bir püf noktası.
Ama sen akşam annen seni aramayacak mı? Beni niye demedin de halanı dedin diye.
Kadir Bey ortada karıştırmayın şu anda.
Ha, sen karıştırıyorsun şimdi.
Annemle aramı bozamazsınız.
Annemden öğrendim demek varken halamdan öğrendim diyorsun.
Hayır, tabii ki annemden de gördüm ama annem e, şey normal derecede yapıyor soğanını. Halam soğanını fazla koyduğu için de lezzetli oluyor.
Bir tık daha lezzetli oluyor diyorsun.
Aynen öyle.
Nagihan Hanım lahana sarması için soğan doğramaya başlıyor.
Ay gözlerim yanıyor Kadir Bey. Ben işte bu yüzden <laughs> istemiyorum.
Ben bayılıyorum gözümün yanmasına. Haftada iki kilo doğramadım mı gözlerim ışıldamıyor. Kız soğan bir tek senin mi gözünü yakıyor?
Ya Kadir Bey ama ben çok kötü oluyorum. İki saat mesela doğruyorum. Gidiyorum işte gözlerimi siliyorum. Bir de benim gözlerim çok hassas.
Bir tatile çıkıyorum, bir Yalova'ya Çınarcık'a gidiyorum, dinlenip geri geliyorum.
<laughs> Hayır tabii ki. Gidiyorum işte elimi yüzümü yıkıyorum. İki saat böyle bir havalandırıyorum gözümü gözümü. Ondan sonra tekrar gelip işimin başına dönüyorum.
Allah herkese merhamet <laughs> versin.
E hani iki soğan doğrayacaktınız? Halanızın ve eniştenizin ismi neydi?
Emine halam ve Kadem eniştem. O kadar tatlılar ki.
Maşallah.
Babaannemle dedem gibiler. Benim dedem üç kere evlenmiş Kadir Bey. Babamın babası.
Boşanıp boşanıp evlenmiş, ölmüşler mi?
Ee, şöyle ilk eşi ölmüş. İkinci eşinin de ikinci eşi oluyormuş dedem. Yani şey o aldığı eşi de.
Tamam, başka ilk daha önce evlilik yapmış biriyle evlenmiş.
Aynen daha önce evlilik yapmış biriyle evlenmiş.
Güzel. Sonra ne olmuş hanımefendiye?
Sonra onlar da ayrılmışlar ama şey ayrılma sebepleri de başka biri, yani eski eşine gitmiş galiba. Sonra dedem de o adamın eski eşiyle evlenmiş.
Kaçmış kadın.
Yani
Oye, dalgaz kimin?
<laughs> ama şey
Sen benim eski eşimi aldın, ben de senin eski eşini alacağım.
heh, sonra demiş ki benim babaannem de, benim kendi babaannem de Ali abiciğim en küçük son aldı.
O ara senin babaannenin hangi karısı oluyor? En son aldı.
Evet, ondan sonra dedem işte babaannemi görmüş ve demiş ki
Dur şimdi e, o adamın eski karısını aldı ya, ona ne oldu?
e, onu aldı işte, onu kaçırmaya gitmiş. Onun haberi yok onu alacağından, babaannemin, dedemi alacağından.
Senin deden bayağı intikam almaya gitmiş.
Ondan sonra babaannemi kaçırmaya gitmiş. Babaannem de şey demiş. E,
Senin babaannen, dedenin ikinci karısının eski eşinin eski eşi mi oluyor yani?
evet.
Peki babaanneniz biliyor mu dedenizin eski eşinin eski kocasının yeni karısı olduğunu?
Ona hırsından kaçırmaya geldiğini biliyor mu?
Siz beni oyalamayın ama lütfen. Ondan sonra işte Kadir Bey sonra demiş ki e, hadi hadi.
Aa. Ben senin neye devletini merak ettim.
<laughs>
<laughs> O soy ağacını. Ee?
Ondan sonra Kadir Bey şey e, babaannemi almaya gitmiş işte kaçıracağı yerden, artık nereden alacaksa. Bana anlatılan hikayeyi anlatıyorum ben, bilmiyorum.
Güzel, aile arasında olur böyle hikayeler.
Ondan sonra ne olmuş? Ha, bab yok yok.
En heyecanlı yerinde unutma sakın, bak tam sonuna geldik.
Demiş işte hadi gel gidiyoruz falan demiş babaannem.
Olay nasıl buraya gelmiş?
Sonra evlenmişler ve babam e, babam da şöyle, aslında babam doğmayacakmış Kadir Bey.
Doğmayacak mıymış?
Bu ailedeki sır perdesini kimse çözemiyor.
Çünkü babaannem çok... Yani artık yeteri kadar çocukları olmuş. Babam en küçük çocuk benim.
Ee?
Şey de...
Ama babası karar vermiş doğmamaya.
Hayır hayır.
Babam doğmayacakmış dediniz.
Durun beni çok oyaladınız ama.
Çok eğlenceli bir hikayeydi ama ben şeyde...
Durun, durun az bir dakika, birazdan devam edeceğim.
Dur ben şunu merak ettim. Peki yani kadın demiyor mu ben nereye gidiyorum?
İşte bilmiyorum artık o kadar detayını. Bana anlatılanı anlatıyorum. Ondan sonra işte kaçıyorlar falan filan.
İntikamla başlanan yol.
Hemen şşt yapmış.
Vesaire oluyor. Halalarıma da sevgiler gönderiyorum. Ee, gelinleri de artık babaannemle yaşıt yani. Hani eski eşinden vesaire.
E yani ilk eşinden olanları.
Ondan sonra, <laughs> aynen. Ondan sonra şey demiş.
Deden şu an yaşıyor muydu?
Hayır hayır. Ben doğmadan bir yıl önce ölmüş. Babaannem de ben iki yaşındayken ölmüş. Onları çok tanımıyorum.
Ha gittiler.
<laughs> Ama şey...
O güzel insanlar o atlara binip teker teker gittiler. Arkasında da böyle güzel hikayeler bıraktılar. Adamı görüyor musun? Bak nasıl hikaye yazmış. Torunları bak efsane gibi anlatıyorlar.
Yiğit ölmüş namı kalmış.
Ya. O ne kız, sirke mi o?
Sirke koyuyorum biraz. Marine edeceğim bunu. Çok olmadı galiba.
Elma mı üzüm mü o?
Fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Hı hı.
Genelde elma tercih edilir.
Ama yok hayır fark etmiyor. Ondan sonra işte neyse hikayeye devam ediyorum.
Üzümün ağır kokusu var diye mi acaba?
Sonra demiş ki gelinlerinize çocukları oluyormuş artık oğlunuzun, oğlunuzun adı Seyfullah koyun demiş. Kimse de koymuyormuş babaannemi dinleyip. Ondan sonra babaannem de demiş ki size inat demiş bir Seyfullah doğuracağım demiş. Sonra babam dünyaya geldi. Annem de şey diyor doğdu da onu da saldı benim başıma.
Nagihan Hanım'la sohbetimize fahitanın baharatlarını saymak için biraz ara verelim. İkişer çay kaşığı kimyon, kırmızı toz biber, pul biber, birer çay kaşığı karabiber ve kekik, bir çay kaşığı şeker.
Bak onlar ölçülü değil bu arada.
Bey ya.
Yani sen
Evet ya ben şunu biraz fazla kaçırdım.
kimyonu biraz bol döktün de.
Hanımefendi göz ayarı yapıyor.
Kendisi dökerken diyor ki biraz da fazla oldu gibi ama diyor devam ediyor.
Ama şey ben e, ölçü sandım. Neyse ya kimyon
E bir harmanla bakalım.
Karabiber koymadınız.
koyacağım bir dakika.
Bak burada.
Evet onu koyacağım da.
Daha bu soğan da ocağa girmedi lahana için.
Menüsü oldukça zayıf zaten. E, o yüzden e, stres yapacak bir şey göremiyorum.
Bu lahanalar yetmeyebilir Kadir Bey. Bir de çok kalın yerlerini seçmişsiniz.
Orada var orada.
O birazcık böyle ince yerlerini
Senin kestiğin yeri koydum bacım, ben bir şey yapmadım.
Lahanalar haşlanıyor. Fahitanın zeytinyağı konuyor. Baharat ve yağlar ete yediriliyor.
Bunlarla işimiz yok. Kaldırıyorum.
Kaldır Kadir'ciğim, biraz da hızlanalım artık.
Of nasıl sirke koktu kız buram buram. Dolaba atayım mı bunu?
dolaba evet atalım ama streç yok herhalde.
Arkadaşlar hallederler onu içeride.
Tamam.
Hanımefendiciğim, şimdi ne yapıyoruz?
Şerbetimi bir kenara soğumaya alıyorum.
Bence şekerpareyi yoğurup fırına atalım.
Evet.
O zaman tatlıya mı geçiyoruz?
Tamam.
Şekerpareye geçelim.
Eleştiriye açık birisiyim. Bunu ablam pek açık olmadığımı söylese de bence açık bir insanım. Bir de karşımdaki insana bir şey söylediğim zaman bana cevap versin isterim. Bugünkü arkadaşlardan da böyle yaratıcı espriler, yorumlar bekliyorum. Mizah anlayışım güçlüdür.
Hii, az daha ki yapış ya. Son dakika bak gördün mü?
Biraz daha su ekleyelim. Sıcak.
Getir getir su ekle. İyi ki de açmışız altını.
Bence bunun suyunu değiştirin.
Su kalmamış ki içinde zaten.
Ben çok az koydum yetmez diye düşündüm.
E şiştiği aldı hep suyunu.
Su koyun da.
Dur şuradan çeşmeden alayım.
Tamam ya, yeter o.
Şimdi ne yapıyoruz hanımefendi?
Dış ses. Ben şekerparemin hamurunu yoğurup fırına atmam gerekiyor. Toparlıyorum. Bir, ilk önce malzemelerimi alayım.
Tatlısında inşallah şerbetin kıvamını iyi tutturur, kıyır kıyır bir lezzet alırız.
Yumurta getir kız.
Getireceğim Kadir Bey, bir dakika.
Pirinç getiriyorsunuz şekerpareye.
Bunları yıkayacağım.
Kız o bir şey diyeceğim bak şimdi.
Dalga geç. Bir yandan dolmamın içi oluyor ama lütfen verir misin dış ses?
Hububat koyun onun içine, hububat.
Gerçekten kazanamazsam bugün sana soracağım dış ses ben.
Ama öyle olacaksa ben susmaya başlayayım Kadir Beyciğim.
Yumurta kırmadık içine.
Önce bir ölçeyim.
Nasıl ölçüyorsunuz? Yarısı içine dökülüyor zaten onun.
Bir şey olmaz, hepsini zaten yoğuracağım.
Bir şey olmaz, içine gidiyor zaten.
Benim kafamı gerçekten allak bullak ettin sen şu anda.
Sen koyma kafana göre sakın.
Şimdi bir dakika ya. Bana bir tane de şey lazım.
Ne yapacağımı şaşırdım.
Nagihan Hanım'a tavsiyem sinirlerine hakim olsun, onların oyunlarına gelmesin.
Patladı sarısı ama bir şey olmaz.
Yumurtanın sarısı, ah yere düştü yarısı, kaynanan verem olmuş, görümceme darısı. Haydi bakalım bir tane ziyan ettik, ikinci de sıra.
Ziyan değil Kadir'ciğim, kullanacağız onu da.
Gel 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 gel, niye olmasın, ortadan bölmedin.
Ya benim elim ayağıma karışıyor Kadir Bey.
Daha yumurtada bu kadar heyecanlandım. Ana!
Kadir Bey lütfen ya.
Oo, akşama kadar bulaşık.
Yemek yaparken gerçekten böyle çok stres oluyorum ama başaracağım.
Niye atomu parçalıyorsun? Rahat ol biraz, alt tarafı yumurta kırıyoruz.
Yumurta Rabbimin bir mucizesi.
Başardım.
Buradan Nagihan Hanım'ın taliplerine sesleniyorum. Kendisi yumurtayı sarısından rahatça ayırabiliyor.
İnşallah işinize yarar bu yetenek.
Bence bugün herkes Nagihan'ın üzerine oynayacak. Öyle bir izlenim aldım. Hepsinden öyle bir enerji aldım. Beş günün acısını Nagihan'da çıkartacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.